Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün de yeni bir hafta, pazartesi günü. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu mozaik tablo yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Biliyorsunuz ben mozaik yapıyorum, seramik, heykel, onlara yeni başladım. 2020'nin başında başladım. Ondan sonra resim yapıyorum. Resme de geçen sene hani yağlı boya falan girişim var ama mozaiği 10 senedir, 15 senedir, 15 sene önce kursuna gitmiştim. 10 senedir de tam zamanlı olarak yapıyorum. Şimdi mozaik tablo yaparken nelere dikkat etmeliyiz konusunda size örnek olması için iki tane tablomu göstereceğim. Bu böyle hem Nasrettin Hoca'ya benzeyen hem de Noel Baba'nın sakallarına benzeyen bir amcayı temsili olarak yapmıştım. Hem böyle komik olması açısından gözlerine yuvarlak yerleştirdim ve ağzı da hani gülen bir ağız olarak resmetmeye çalıştım. Bu şimdi gerçekçi bir resme örnek olsun. Böyle küçük küçük kırılmış taşlar, sakalını işte belli etmek için. Ondan sonra ve belli bir resim var. Orada bir amcanın yüzü olduğu belli oluyor. Şimdi bu gerçekçi olsun. Bir de kendi uydurduğumuz şekilleri çalışabiliyoruz tabii ki. Nasıl resimde soyut resmi yapılabiliyorsa mozaikte de oluyor. Bu da benim uygunsuz şekil, acayip şekil diye ismini koyduğum bir resmim. Bunu da çok seviyorum. Bu da insanın kendine özgürlüğünü dile getiriyor. Kendimce anlatmak istediğim şeyler. Soyut anlamda anlatmak istedim. Herkesin kendi içinde bir ülkesi olduğunu, bunun diğerlerinden farklı olduğunu, herkesin birbiriyle çok fazla uyuşmayacağını da anlatıyor aynı zamanda. Bu da hani acayipliği biraz barındırıyor içinde. Hani hiçbir hayvana benzetemiyoruz ama belki de bir hayvana benziyordur. Sanki işte içinde evler, kaleler var. Bu da içindeki kendi manzarası, kendi coğrafyası. Yani işte bu şekilde soyut bir anlam verebiliyorsunuz resminize. Nasıl resimde olduğu gibi, heykelde, seramikte olduğu gibi mozaikte de bunu yapabiliyorsunuz. Bunu da taşların dizilişiyle, yaptığınız tasarımı mozaik taşlarıyla, camlarıyla verebilmenizle başarıyorsunuz. Bu da ikinci bir türdü. Başka da şekiller var. Mesela dekoratif mozaiklere örnek olarak size şunu gösterebilirim. Şuradan almaya çalışacağım. Alabilirsem tabii.
Bunu da dekoratif bir mozaik olarak yapmıştım. Ama bunun da bir anlamı var bence. Çünkü bunda bir kütük üzerine yaptığım için bunun üzerindeki yuvarlaklar, hani ağacın halkaları vardır ya, ağacın yaşını belli eder. Bu halkalarda hayatın halkaları ismini verdim. Ve hayatın halkaları nasıl bir halka oluşuyor, o da onun bir yaşını belli ediyor. Halkalar böyle oluştukça hayatın döngüleri şeklinde ne kadar yaş aldığını da ağacın belli ediyor bu kesilmiş bir kütüğün üzerindeki halkalar. Burada da mozaikte biraz onları vermeye çalıştım. Aslında mozaikte renklere de çok dikkat ediyoruz. Göz alıcılığı açısından. Aslında her sanatçının da kendisine göre dikkat ettiği noktalar oluyor. Benim için renklerin çarpıcılığı, birbirini tamamlaması, zıt renkleri beraber kullanmak güzel etkiler yaratıyor. Onun dışında MDF üzerine çalışabiliyoruz, başka ortamlar üzerine çalışabiliyoruz. Tuval üzerine yaptığım mozaikler de vardı. Ama onların üzerine derz yapılmıyor. Sonra derz aşaması var tabii. Derz aşamasına geçiliyor ve o da mozaiklerin bir daha düşmemesini sağlıyor. Burada da derzini göstereyim size. Beyaz bir derz var. Taşların arasına girmiş. Bu çerçevesiz bir mozaik. Derzi görülüyor. Burada çerçeveli bir mozaik. Çerçevesi var. Aynı zamanda derzde siyah derz var. Renkleri daha iyi ortaya çıkarması açısından siyah derz kullanmıştım orada da. Evet arkadaşlar, mozaik tablo yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini biraz bahsetmeye çalıştım. Eğer sorularınız olduysa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Video konusu önerisinde bulunmak isterseniz bunu da yazabilirsiniz altına. Hani şu konularda video çekelim diye. Keyifle çekeriz. O zaman görüşürüz diyorum. Bundan sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.